Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Hüzmeli, eğitmen, şef ve aynı zamanda beslenme koçuyum. Sizlere kanalımda elimden geldiğince geleneksel lezzetler, sağlıklı lezzetler ve profesyonel mutfak tarifleri vermeye çalışıyorum. Şimdi benden e, öğrenci bir arkadaşımız, e, benim gibi de Hataylı, döner tarifi istedi ve onu kırmak istemedim. Abla, tavuk döner yapabilir misin? Dışarıda çok pahalı ve aynı zamanda güvenemiyoruz. Evde bana e, uygun maliyetli bir döner tarifi verebilir misin dedi ve ben onu kırmak istemiyorum. Onun için özellikle bu tavuk döner tarifini vermek istiyorum. Malzeme listesini birebir gramajlarıyla, işte ölçüleriyle beraber aşağıda bulacaksınız, vereceğim. Burada önemli olan sadece belli bir iki tane şey var. Ee, kesinlikle tavuk döner yaparken tavuğun budundan kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bu kelebek dediğimiz kısımdan kullanıyoruz. Hafif böyle yağlı tarafı. İsterseniz tabii ki de göğüs kullanabilirsiniz ama o çok yağlı değil. Bu daha lezzetli oluyor döner olarak. Onun dışında e, salçalarımız, baharatlarımız, yoğurdumuz ve soğanımız var. Sarımsak da isterseniz sarımsak da kullanabilirsiniz tabii ki. Ben burada bazıları soğan suyu kullanıyor, bazıları da normal soğan. Ben soğanlı versiyonunu daha çok seviyorum ve daha lezzetli buluyorum. Baharatlarınızı ve salçalarınızı mutlaka güvendiğiniz yerlerden, lezzetli olan salçalardan alırsanız emin olun çok lezzetli bir tavuk döneriniz olacaktır. Sadece domates salçası kullanıyorlar ama ben biber salçasını da çok yakıştırıyorum. O yüzden bu tarifimizde o da olacak. Şimdi burada tavuklarım var. Ben sadece beş yüz gramdan yapıyorum şu anda. Yani böyle hani öğrenci işi gibi ama daha fazlasını yapacak olanlar verdiğim ölçüleri iki katına çıkartsın. Ya da çok daha fazla yapacaksa üç katına gibi gibi. Aynı şekilde gidiyoruz. Şimdi tavuklarım burada. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle rendelediğim soğanımı koyuyorum. Suyunu sıkmadım. Bakın bu arada. Ondan sonra şöyle yoğurdumu koyuyorum. Dediğim gibi biber ve domates salçası. Şöyle baharatlarım. Bol baharatlı güzel olur. Bu arada isterseniz içine farklı baharatlar da koyabilirsiniz. Şöyle yağım, sıvı yağ ya da zeytinyağı, hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanmayı seviyorum. Şimdi böyle yoğura yoğura, bakın gösteriyorum, görüyorsunuzdur. Bütün malzemeleri işte salçalarıyla beraber tavuklara yediriyorum. Of, şimdiden o kadar güzel koktu ki. Allah'ım, Allah'ım.
Bütün tavuklarım iyice böyle sosa bulanıyor ve aynı zamanda bütün o salçaydı, yoğurttu, işte baharatlar falan hepsi iç içe geçene kadar böyle yoğuracağım. Çok fazla güç uygulamanıza gerek yok. Sadece tüm böyle parçalar eşit bir şekilde bütün tavuğun içine işlesin istiyorum. Ve şöyle üzerine bir streç çekip şunu buzdolabına bir saat dinlenmeye alıyorum. Tamam mı? Bir saat dinlendikten sonra diğer işlemi de göreceğiz. Daha sonrasında e, bu strecimize saracağız, işte şekillendireceğiz. Sonra da buzluk aşaması olacak. Ama şu an en az bir saat, hatta böyle vaktiniz varsa siz yapın. E, bir gece bekletin buzdolabında. İyice böyle o lezzet tavukların içine geçsin. Ertesi gün yapabilirsiniz de bunu. Şimdi ben koyuyorum, bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi beklettiğim tavuğum buzdolabında. Bir saat beklettiğim tavuğumu aldım. Bütün böyle içine gayet güzel işlemiştir artık bütün bu aroması. Çok da güzel kokuyor gerçekten. Şimdi bu niye burada? <laughs> Bu arada bu sushi matı ama hani daha kolay rahat sereyim diye böyle. İlla sizde olmasına gerek yok. Ben biraz konformist bir insanım. Şimdi dedim ki elimde böyle bir ekipmanım varken şöyle şunun altına koyayım. Şimdi tavuklarımı şu şekilde şöyle yayacağım. Açıl susam açıl diyorum ve şu şekilde yaydım. Kalan sosu da yayıyorum. Sonrasında şöyle tavuklarımı itekleyerek şöyle katlayarak, böyle daha kolay oluyor değil mi? <laughs> Sanki şey tavuk sushi yapıyoruz burada. Neyse, hallettik. Bakın ne güzel şekillendi. İstediğim buydu zaten. Ondan sonra şöyle iyice kapattıktan sonra şu kenarlarından, madem ki güzel şekillendirdik, iyice sıkıştırıyorum. Bakın görüyorsunuz, itekliyorum böyle yanlardan.
Şöyle sallayabilirsiniz de. Heh, gayet güzel oldu. Şimdi tekrar eşitliyorum şöyle. Şık, sıkıştırıp eşitliyorum. Sıkıştırıp eşitliyorum. Ve şöyle bir yuvarlak. Bunu şimdi bu şekilde buzluğa koyacağım. Kesmesi kolay olsun diye bu şekilde veriyoruz bu arada. Çünkü ince ince keseceğiz ya. O yüzden bu şekli veriyoruz. Şimdi bunu buzluğa koyacağım. Bir saat buzlukta bekleteceğim. Ondan sonra kesim aşamasına hazır olacak. Kestikten sonra da afiyetle pişirip yiyeceğiz. Hadi bakalım o zaman bu buzluğa gitsin. Evet, gördüğünüz gibi böyle iyice sertleşti tavuğum. Bu kesmek için benim için gerçekten önemli. Kesebilmem adına. Ve e, ne kadar yiyecekseniz o kadar kesip o kadarını pişirebilirsiniz. Bu arada ocağımın altını da yakayım şöyle. Tavamı görüyorsunuz zaten, şöyle ısınsın. Ben hiç yağ koymayacağım. Yağ ihtiyacım yok. Ama siz eğer arzu ederseniz tereyağıyla da çok güzel oluyor. Ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle sadece keseceğim kadarını, gerisini gene buzluğa kaldırın. Canınız ne zaman çekiyorsa çıkartın buzluktan, kese kese yiyin. Bakın şöyle keskin bir bıçakla ince ince şöyle doğruyorum. Bana bu kadar yeter. Hemen şunu tekrardan kapatıp buzluğa kaldıracağım. Dediğim gibi canım ne zaman çekerse tekrardan istediğiniz zaman açıp ondan sonra böyle keserek yapabilirsiniz. Tavam iyice ısındı. Şimdi burada doğradığım tavuklarımı da hemen tavama alıyorum. Bakın zaten sosu ve yağı ne kadar yeterli. Ama derseniz ki ben biraz daha yağlı istiyorum, o zaman yağını da eklersiniz üstüne. Dediğim gibi tereyağı çok iyi gidiyor. Evet, tavuklarım güzelce bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi ben sadece bir böyle şu e, geçen ham, yaptığım hamburger ekmeğine özel yapmak istedim. Onun tarifini de kanalımda bulabilirsiniz. Unsuz nohutlu hamburger ekmeği. Şimdi böyle of nasıl güzel koktu. Şöyle hiçbir şey kalmasın tavamızda. Oh. Böyle gördüğünüz gibi. Hemen. Sonra şöyle yeşillikler hazırlamıştım biraz. Okey, yeşillikler. Sonra biraz mor lahana turşusu aşırı yakışıyor bu arada. Hemen şöyle biraz mor lahana turşusu. Normal turşu kornişon. Bunların hepsini kendim yapıyorum ben arkadaşlar. Hep tarifleri var zaten kanalımda. Ve sonra of, şu turp var ya, hem çok faydalı hem de aşırı yakışıyor. Şu an of nasıl ağzım sulandı.
Şimdi bolcana koyuyorum. Ve <laughs> bakalım nasıl kapatacağız. <laughs> Şöyle. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Evet. Bakın nasıl güzel oldu. Hadi bakalım. Şimdi tadım aşaması. Bas- bakalım nasıl bir lezzet. Sizinle de tatmak istiyorum. Hmm, şu an heyecanlanıyorum. Dediğim gibi bu ekmek böyle nohutlu, glutensiz yaptığım hamburger ekmeği buna kısmetmiş. Hmm. Of. O kadar iyi ki. Hmm. <laughs> Merak etmeyin, ben bunun bir böyle minnacık parçasını bile bırakmam. Hepsini. Ama hepsini bitireceğim. O kadar güzel olmuş ki. Deneyin. Ve sevgili öğrenci arkadaşım, çok düşük maliyetle sana evde yapabileceğin dönerin tarifini de vermiş oldum. Canın ne zaman çekerse umarım yaparsın. Yaptığın zaman da bana yazarsan çok sevinirim. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman hoşça kalın, şifayla kalın.